Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Defne kapıyı kapatır mısın, video çekeceğim.
Bana ne?
Bu arada bir yeni popit almıştım biliyorsunuz. Bugün videoda çekece, çekecektim ama çekmedim arkadaşlar. Yani çektik de daha kötü olduğu için yani. Bu arada bu mor değil, mavi ama şu an kamerada baktığımda da burada da gerçekten mor gösteriyorlar. Neyse, bu mavi hiç şey yapmayın. Bu şekilde koyu mavi de gözüküyor size ama burada açık mavi arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi e, birazcık bahsedeceğim nasıl, neye benziyor, iyi mi, küçük mü?
Arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar e, Trendyol eğer bu, bir dakika, Trendyol eğer bu videoyu seyrediyorsa bilmiyorum, iki, bunu, bir dakika ama bir şey anlatıyorum.
Bu arada abla abla bir dakika.
Bunu da aldım, bunu da aldım. İki tane şundan aldık, iki tane bundan almıştım da bir tanesi geldi ya da bir tane almıştık. Bir dakika Defneciğim. Sonra bunlar geldiğinde arkadaşlar bundan üç tane gelmiş. Hatta üçüncüsünü de gösterelim mi Defacığım?
Arkadaşlar bu arada bir tane bir tane böyle yedek boncuğumuz var.
Evet, şimdi göstereyim. Arkadaşlar bu da üçüncü yedeğimiz. Yedek sakladığımız, hemen onu da göstereceğim.
Arkadaşlar bakın.
Göstereceğim yani göstereceğim.
Bakın arkadaşlar bu yedek boncuğumuz var. Bu oyunu nasıl gösteriyorsunuz?
Değil mi? Çok saçma bir video olmasın ablacığım. Onun için birazcık düzgün şeyler anlatacağım.
Ay boncuk düştü arkadaşlar. Neyse. Ben size sonra videomu çekerim. Ondan sonra YouTube'a gönderirim.
Aha, bir daha video çekebiliyorsan çek.
Çekebilirim.
Evet arkadaşlar, üç tane göndermiş. Bir tane de Defne'nin elinde var. Şu an iki tane gösteriliyor. Bir tane de Defne'nin eli elinde var. Şimdi arkadaşlar bu da e, bu ne diye sorarsanız bu arkadaşlar ahşap masa düzenleyici. Ondan aldım. Normalde ahşap almayacaktım. Ama e, ahşap güzel geldi bana, böyle ince demişler. Hem ince tarzı güzel bir şey yani, kırılmaz gibi bir şey bence bu. Gördüğünüz gibi. Neyse şimdi onu bırakalım. Bunun e, yapılış videosunu da çekebilirim belki. Yani babam yapacağı için çok da çekemeyebilirim. Ondan dolayı öyle dedim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da hemen tersini çevirelim. Bu üçüncü popitimiz. Popit. Evet, hepsinin güzelce şöyle. Bu, bu taraf arkası arkadaşlarım. Şurada küçük bir yuvarlaklıklar var. Bu taraf arkasını belirliyor. Bu şu pürüz. Aa, arkadaşlar bunların bakın. Birisi koyu, birisi açık mavi. Ama şu an nedense kamerada çok tuhaf bir şekilde mor gözüküyor. Ya da ben ben bir renk körüyüm. Neyse. Şu biraz daha açık mı mavi koy, bu biraz daha açık mavi, konuşamadım. Bu biraz daha açık mavi, bu biraz daha koyu mavi. Neyse hemen şimdi size yapıyorum. Sessiz olun.
Maskeli.
Arkadaşlar evet, çok stres yapacak bu şekilde. Arkasını da yapabiliyorsunuz. Bakın hatta göstereyim.
Böyle. Bu şekilde şimdi burayı göstereyim. Herhalde şey var arkadaşlar, babam da dedi. Herhalde şimdi bunlar üç iki al üç al bir e, iki öde miydi? Neydi işte? üç al iki ödedin galiba e, yanlış koymamışlar ya da e, bilmiyorum. Bir şeyden dolayı koymuşlar ya da yanlışlıkla koymuşlar. Hiçbir fikrim yok ama üç tane göndermişler. Hatta Defne ver ablacığım seninkini de göstereyim arkadaşlar, sonra hemen vereyim. Hemen vereyim Defne. Tamam, sen de popit almam. Öyle atma ablacığım. Evet. İnanmayanlar için üç tane popiti göstereyim. <laughs> Şu an elimizde üç tane resmen popit var. Normalde iki tane almıştım. üç oldu arkadaşlarım. Anam çıkardım. Bu şekilde bu da benim. Ha bu yok, bu benim değil. Bu benim. Bu Defo'nun şu. Onun için kenara ayırıyorum. Hatta bunu Defo'ya vereyim. Defocan. Bu da yedek şeyimiz. Çünkü benimki biraz daha yumuşaktı ve yumuşak zaten bu. Evet, biraz da güç istiyor arkadaşlar ama bu parmakları galiba şey yapıyor arkadaşlarım. Güçlendiriyor. Onun için yani öyle demişler bazıları, parmaklarım daha da güçlendi demişler. Onun için ben de bundan aldım. Yani önü, önü arkasıyla ne ilgisi? Yani önü, önüyle arkası, aa, önüyle arkasında ne farkı var diyeceksiniz. Arkadaşlar arkası biraz daha şey zor oluyor. Görüyorsunuz bazen girmiyor bile. Ama yani çok fark yok. Sadece şu biraz daha sert arka tarafı. Ve arka tarafı ön, önü kadar çıkarmıyor ses. Hatta deneyelim. Bu şimdi ön tarafı arkadaşlar bir tanesini. Hemen deneyelim. Bir dakika. E, süpürge sesinden siz duyamıyor olabilirsiniz. Ben hemen süpürge kapısını kapatalım. Süpürge kapısı ne ya? Süp e, odanın kapısını kapatayım. Heh. Kapattım şimdi. Ve geldim daha iyi duymanız için. Evet, hemen yapıyorum. Bu ön tarafa, bu tarafta arka tarafı şunlar. Şu tarafı arka tarafı, bu tarafı ön tarafı. Hemen anam. Kız, heh. Hemen deniyoruz. Şimdi ön tarafını seslendiriyorum. Ön tarafını yapıyorum.
<laughs> Defne de arkadan yapıyor. Ön tarafı bu şekilde, daha çok arka arkada ise böyle. Gördüğünüz gibi. Yani önden daha daha az ses çıkarıyor. Ya da hiç ses çıkarmıyor bile diyebiliriz. Bu şekil. Bu videomuzda bu kadar. Ben bunları tanıtmak istedim arkadaşlar. Ön arkasını fark eder falan anladınız. Hatta sizin için e, videonun sonunda bunlarla oynadığım zamanı göstereceğim. O zaman bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzun adı arkadaşlar, yani bu videomuzda neler yaptık hemen anlatayım. Popit aldık. Kaç tane aldık? Neye bu kadar aldık? Hepsini anlattım ve bu arka ve ön önüyle ilgili şeyler anlattım. Bunlar bu videoyu seyrederek anlayabilirsiniz. Evet, onun için bu videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. O zaman şimdi oynadığım anların videosunu size vereceğim. Yani şu an vereceğim. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Bunları Trendyol'dan aldık. on iki T L'ye. Haberiniz olsun. Videoma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, zaten like ile yorum aynı şey. Bugün kafam çok karışık arkadaşlar. Like atın, e, yorum yazın, abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese öpüyorum. Dikkatli olun, dışarı çıkmayalım lütfen. Tam kapanmadayken çıkmayalım. Sizi çok seviyorum. Hem de çok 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 seviyorum ve sizi çok seviyorum. <laughs> Bye bye.